Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar coloring nasıl yapılır onu göstereceğim. Gelin başlayalım. Coloring yapmak için ise bu uygulama olması gerekiyor. Giriyoruz uygulamaya. Şimdi ben de şey olmadığı için, ne desem, Jennie'nin şey olmadığı için Blackpink'e Roblox videosunu yaptım ama yani ikisinde de oluyor, merak etmeyin. Evet, ilk önce videonun aynısını koyuyoruz. Bir dakika. Image video diyoruz. Galerime bakmayın. <laughs> Bir dakika. Aa, media. Aa, bir dakika. Bir dakika. Dobalandı ne? Ne dobalandı oğlum? Ben hiçbir dobalandı yapmadım. Tövbe bismillah. Aa, özür dilerim canlarım ya. Bir dakika, bir dakika, anlayamadım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ben başka bir video falan bulamadığım için normalde bu video yapıyorum. Dediğim gibi aynısını koyuyorum. Ay, özür dilerim, ben buraya girdim. Mail video. Bunu koyuyoruz böyle gördüğünüz gibi. Aa, bu yanlış yere gitmiş. Bir dakika, şöyle götürelim. Tamam. Şimdi burada keyf, bir dakika göstereyim. Buraya, buraya değil, özür dilerim. Burada keyframe diye bir yer var. Buraya giriyoruz. Transform'a giriyoruz ve burada scale'yi 200 yapıyoruz. 200 tamam. Yaptıktan sonra arkadaşlar buradan blend'e giriyoruz ve multiple'yi seçiyoruz. Böyle multiply mi ne bilmiyorum. Sonra bunu bakın yaptığınız videonun üstüne tıklayıp ay bir dakika. Bir dakika. Ha, buna tıklıyorsunuz. Ve aynısı yine kopyalanıyor. Sonra yeniden blend'e girip Divide'ı seçiyoruz. Divide seçtikten sonra yine keyframe'e girip Add Effect'e tıklıyoruz. Add Effect'e tıkladıktan sonra Blur'dan veya yukarıdan aratıp Gaussian Blur'u seçiyoruz ve böyle coloring oluyor. Şimdi bende video tam boyut olmadığı için gördüğünüz gibi olmadı. Böyle arkadaşlar da gördüğünüz gibi biraz şey oldu. Ama yani size olacak, video boyutu aynı olması gerekiyor. Ben de video boyutu böyle şey oldu. Özür dilerim. Evet, böyle. Umarım şey yararlı.